A liraya satılırsa 25 lira kar, B liraya satılırsa 9 lira kar, C liraya satılırsa 4 lira zarar. O zaman bu ürünün fiyatına X diyelim. Şimdi A liraya satınca kar ediyoruz. A liraya satınca kar ediyorsak o zaman A eksi X 25 mi yapar?
Evet.
B liraya satılınca da 9 lira kar ediyoruz. O zaman ne demektir? B eksi X. Bu A nedir? X alış fiyatımız. Bu kaça eşit olacak? 9'a eşit olacak. Benzer biçimde C liraya satılırsa zarar ediyoruz. Yani bu sefer alış fiyatı satış fiyatından fazla. Bunu anladın mı?
Evet.
Eşittir 4. Ya da ötekilerle düzeni bozmak istemiyorsan o zaman C eksi A dersin. Zarar olduğu için eksi 4 dersin. Evet, buradan bizden ne istiyor? A eksi 2B artı C'yi istiyor. Şimdi alttaki denklem, yani x'ten kurtulmamız gerekli burada. Evet, x'ten direkt kurtulabiliyor muyum? A var. B'yi eksi 2 ile çarparsak, evet bak şöyle yaparsak güzelce geliyor denklem. Ortadaki denklem, hani B'ye eksi 2B gelmesini istiyoruz ya.
Hı hı.
Bunu eksi 2 ile çarparsak, diğerleriyle toplarsak ne oluyor bak. Ne geldi buradan? A eksi x kaçmış? 25. Eksi 2b. Eksi 2b artı 2x eşittir 9 değil 18. Burayı anladık mı? Eksiyle genişlettim. Bu da x eksi c. Yalnız c'nin de artı gelmesi için bunu da eksi 1 ile çarpmam gerekiyormuş. O zaman şurası böyle oldu. Eşittir. Eksiyle çarpınca eksi. Evet, bu ifadeyi taraf tarafa topladığımda bak burada ne var? X. Eksi x.
Eksi gider.
Şunlar ne yapıyor? Birbirlerini götürüyor. Geriye ne kalıyor? A eksi 2b artı c
20.
eşittir. Şu 18'in önünde ne var? Eksi var. Yani 25 eksi 18 eksi 4.
Bura 22 yapıyor. Eksi 22.
Evet, güzel. Çok güzel. O zaman cevap da 3 mü?
3.
Güzel.
Evet.
İsmail elindeki parayla 12 kalem alırsa 5,5 TL, 15 kalem alırsa nesi 1 TL artmaktadır. İsmail'in elinde kaç lira vardır?
Hı hı.
Elindeki 12 kalemin fiyatı, şimdi 12 tane kalem aldı. Ne kadar parası artıyormuş?
5,5.
5,5. O zaman işte parasına P desek eksi 5,5. Yani 12 tane kalem parasının 5,5 eksiğine eşit.
Evet.
12 kalem alırsa ne oluyormuş? 1 lirası artıyormuş.
Hı hı.
Oldu. Evet, İsmail'in elindeki neyi soruyor bize? Parayı soruyor. Evet, şurayı da yanlış yazmışım. Şurası kaç olacak? 15. Var mı sorun? Ne istiyor bizden? Parayı istiyor. Parayı istiyorsan o zaman kalemleri ne yapacaksın? Yok edeceksin. Şimdi kalemleri yok etmek için bunu 5 ile çarparsak 60 yapar. Bunu da 4 ile çarparsam 60 yapar. Anlıyor muyuz?
Evet.
O zaman şunu eksiyle çarparsak burası ne yaptı? 60K 5P eksi 5 kere 5 25, 27,5 mu yaptı şurası? Evet, eksi 4 ile çarpınca bu eksi 60K eksi 4P artı 4. Evet. Şimdi bunlar ne yaptı birbirini? Götürdü. Burası 0 oldu. 5P eksi 4P de P yapar. Evet, buradaki işlemin sonucu ne yapıyor? Birisi eksi birisi artı 4 çıkartınca eksi 23,5 olur.
20. Evet.
O zaman P sayısı ne olacak?
3,5.
23,5 olacak.
Denizli.
Anladık mı? Evet, 10 tanesini 2 liraya almış. 10 tane 2 TL'ye aldık. Bu alış. Ne yapıyoruz? Satarken 7 tane 7 tane satıyoruz. 2 TL'ye satıyoruz.
Hı hı.
Bu da satış. Şimdi bu tip sorularda şunları eşitleriz. Adetleri eşitleriz. Kaçta eşitleniyorlar bunlar?
Kaçta?
70'te. Bunu 7 ile, bunu 10 ile.
Hayır, 7 ile çarpacağız. 10.
O zaman 70 tane kaça alınmış? 14 TL nedir? Alış. Kaça satıyoruz?
12.
20 TL'ye.
20.
Hani 20 çarpı 2 10 tane ya.
Evet.
O zaman kar ne kadar?
6.
Kaç tane de? 70 tane de.
70 tane de.
O zaman diyoruz ki 70 tane de 6 ne var?
Kar.
Kar var. Biz elde ettiği kar ne kadarmış? 48.
48.
48 kar etmesi için burası ne olacak? X olacak.
Hı hı.
Evet. Kaç katı?
6. 48.
48, 8 katı.
Evet.
O zaman burası da ne olacak? 8 kat olacak. Yani şunları sadeleştirmiş oluyoruz. Bu da 70 çarpı 8 560.
Evet.
Atmamışız. Yeni çek.
Vallahi ama. Gerçekten mi? Bir gazete bayisi fiyatları 50 ve 75 kuruş olan iki gazeteden toplam ne yapmış? 60 tane satmış ve bu satıştan 38 TL elde etmiş.
Hı hı.
Bunda kar zarar yok. Şimdi 50 kuruşluk gazetenin sayısına x dersem, x tane dersem toplam 60 tane gazetem var.
Hı hı.
O zaman 75 kuruşlukların sayısı ne olur? 60 eksi x.
60.
Ve bu işten kazandığımız para ne kadar? 38. Şimdi bir tane x, şu 50 kuruşluk gazeteler. Bir tanesi 50 kuruşsa x tanesi 50 çarpı x mi olur?
Hı hı.
Artı diğer taraftan 60 eksi x tane tanesi 75 kuruş. 60 eksi x çarpı 75 eşittir kaç liraymış? 38 TL. Yalnız ben burada kuruş türünden yazdım. O zaman bunu neye çevirmeliyim? Kuruşa çevirmeliyim. İki tane sıfır ekliyoruz. Evet, 38, daha doğrusu 3800 kuruş.
Hı hı.
Evet, dağıtacağız, toplayacağız. Ben şurada bir sadeleştirme yapacağım yine sorularda yaptığım. Hepsi de 25'e bölünüyor. 25'e bölünce 2x. 60 eksi x 25'e bölünce 3 mü? Evet, bunu 25'e bölüyoruz. Şimdi burada 25'e bölerken şunu şöyle düşünürsen bölmen daha kolay olur. Ne olacak? 4. 38'in 4 katı. Evet, 4 kere 8 32, 12, 152 yapıyor. Eşittir 152. O zaman burası 2x artı 180 3x eşittir 152. Oldu mu?
Hı hı. Tabii.
O zaman eksi x eşittir. Bunu karşılatınca 150, 30, 28 yapıyor. Nasıl? Ama eksi.
X.
Her ikisini de eksiyle çarpınca x kaç çıkacak?
Artı
28. Evet. Yalnız şeyi karıştırmayalım. X ile neyi göstermiştik biz? 50 kuruşlukları.
50 kuruş.
Peki neyi soruyor bize?
50
50 kuruşlukları. O zaman cevap bu. Hani 75'liği sorsaydı 65'ten neyi çıkartacaktık? 28'i çıkartmamız gerekiyordu. Bir fırında 40 simit 50 poğaça alan ve toplam 50 TL'ye satılmaktadır. Ne diyor? 40 tane simit artı 50 tane poğaça eşittir 100 lira.
Poğaça.
Bir simitçi 30 simit 50 poğaça için fırıncıya ne veriyor? 100 lira veriyor.
Hı hı.
O da ona A lira para üstü veriliyor değil mi?
Evet.
O zaman demek ki 30 simit 50 poğaçanın toplamı kime eşit? 100 eksi A'ya eşit. Burayı anladık mı?
Evet.
Bizden istediği şey ne? Bir simit bir poğaçanın fiyatı. Evet, burada taraf tarafa toplayıp çıkartınca geliyor mu? Gelmiyor maalesef. O yüzden taraf tarafa çıkartıyorum. Şimdi çıkartınca burası artıydı, ne olacak? Eksi. Bunun da işareti artıydı, eksi olacak. O zaman şunlar ne yapmış olacak?
Gider.
40 simit eksi 30 simit eşittir 10 simit.
10.
Burası da ne yapacak? Çıkarttığımız zaman artı idi, eksi olacak. Eksi idi, artı olacak. Burada da kimler gidiyor?
Yüzler.
Yüzler gidiyor, eşittir A.
A kaldı.
O halde bir simit, o zaman bir simit 10'a böleceğiz. Ne yapacak? A bölü 10 olacak.
Evet.
Evet, bizden poğaçayı da istiyor. O zaman bulduğumuzu denklemlerden birinde yerine yazıyoruz. Şu denklem daha basit.
Tamam.
Neymiş? 40 simit 50 poğaça eşittir 100. Evet, ne yapıyorum? Simit gördüğüm yere ya da 50 simidin yerine ne yazıyorum? A.
Hı hı.
50 simit, 10 simit A yapıyorsa 40 simit ne yapar? 4A mı yapar?
Evet.
Artı 50P eşittir 100. Var mı sorun? Yok. Evet, bunların biz P'yi arıyoruz.
Hı hı.
O zaman 50P eşittir 100 eksi 4A. O zaman P eşittir. Ne oluyor burası? 2 mi oldu? Evet. Bu da 50'ye böldüğümüzde 2 iler sadeleşir. 2A bölü 25. Şu 50'yi her iki tarafa böldüm.
Hı hı.
Şu an poğaçanın fiyatını buldum. Burada da kimin fiyatını bulduk? Simidin. Bizden ne istiyor? Bu ikisinin toplamı. Yani A bölü 10 ile 2 eksi 2A bölü 25'in toplamı. Evet, bunların paydası 50 de eşitlenir. Yani bunu 5 ile, bunu 2 ile, şu 2'nin paydası 1. O zaman bu da ne olacak? 50 ile genişleteceğiz. Ne yaptı? 5A. Ne yaptı? 100 mü yaptı?
Hı hı.
100 eksi 2 4 mü yaptı bu da?
Evet.
4A bölü paydamız ne? 100 mü? Pardon, paydayı 50 yapmıştık değil mi?
Evet.
Evet, toparladığımızda ne oluyor? A artı 100 bölü 50 olacak.
Evet.
Evet. Var mı böyle bir cevap? Ceyhan var.
Ceyhan.
Bir manav limonları her birinde 12 limon bulunan filelerin içine koymuş. Ve üçer üçer satmış. Pardon, 12'li şeklinde almış, üçer üçer satmış. Manav bir file limonu 5 TL'ye almış ve 3 adet limonu 2 liraya satmış. Bu demin buna benzeyen bir soru vardı. Evet. Ne yapmış? Bir fileyi yani 12 tanesini kaç liraya almış?
5.
5 liraya alış yapmış. Satarken nasıl satıyor? 3, 3 satıyor. 3 tanesi 2 TL'den satıyor.
Hı hı.
Ne demiştik? Burada şuradaki adetler eşitlenir. 12 3'ün katı olduğu için evet direkt şunu genişletmemiz yeterli 4 ile. O zaman 12 tanesi nedir? 5 TL'ye alınıp
Hı hı.
evet şurayı çarparsak ne anlıyoruz?
8.
8 TL'ye satışı yapılıyor.
Evet.
O zaman 12 tanede 8 TL ne var? Kar var. O zaman 12 tanesi de ne yapıyordu? 1 file. 1 filede ne kadar karımız var?
File. 8.
Orayı 3 diyecektik. 8'e sattık şey ya 3.
3.
3 dedik, 8 yazmışız. O zaman şurası ne olacak?
3.
3. Peki ne diyor bize?
4 file.
4 file sat diyor.
12.
O zaman 12 TL kar.